Merhaba oyun severler, ben Fury. Bugün sizlere G T A beş Online'a yeni başlayan oyuncuların bilmesi gereken on beş adet madde hazırladım. G- Eğer G T A beş Online'a yeni başladıysanız bunları bilmeniz gerekmekte arkadaşlar. Videonun girişinde çok uzun tutmadan bir an önce videoya geçmek istiyorum. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan like atıp kanalıma abone olsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Birinci maddemiz iki yüz bin dolarlık ev alma arkadaşlar. G T A beş Online'a yeni başladıysanız ve premium aldıysanız G T A beşinizi cebinizde bir milyon dolarla başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bir milyon doları belirli alanlarda kullanmanız gerekmekte. Bu belirli alanların bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz bu iki yüz bin dolarlık ev arkadaşlar. Bu evin bir apartmanını alıyorsunuz. Evi komple almıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Telefonunuzu açıp internete geldiğiniz zaman arkadaşlar buradan sol tarafta Dynasty sekiz diye bir site var. Bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından buradaki fotoğrafa tıkladığınız zaman size bir bu şekilde bir ekran karşılayacak. Buradan üst taraftan High End'e tıkladığınız zaman arkadaşlar bu şehir arkadaşlar, şehrin şu evi alıyorsunuz. Bakın bir iki yüz beş bin var, bir de iki yüz bin dolarlık ev var. İkisinin arasındaki fark iki yüz beş bin doların biraz daha yüksekte olması, binanın üst taraflarında olması. Burada benim favor-, burada benim size önereceğim ev arkadaşlar high end kategorisinde sol taraftaki bu aşağı yukarı kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Bu sol taraftaki yeri aşağı kaydırdığınız zaman bu şekilde bir evle karşılaşacaksınız arkadaşlar. iki yüz bin dolarlık bu evi alıyorsunuz. Eğer oyuna yeni başladıysanız bu iki yüz bin dolarlık evi almanız gerekiyor arkadaşlar. Direkt pahalı evleri almayın. Bu ev hem high end kategorisinde olduğu için evin içinde heist başlatabiliyorsunuz. Ve heistlerinde beş adet heist var arkadaşlar. Bu heistleri baş dört kişi oynayarak para elde edebil-, gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci maddemiz Armored Kuruma alma. Biraz para kazandıktan sonra alın arkadaşlar bu arabayı. İlk ba-, hem, hemen almayın. Biraz para kazanın, ondan sonra alın. Tekrardan telefonumuzu açıyoruz. İnternete giriş yapıyoruz. Buradan Soder San Andreas Super Autos diye bir site var. Bu siteye tıklıyoruz arkadaşlar. dört kapıya geliyoruz. Ardından en aşağıya kaydırdığımız zaman arkadaşlar Karin Kuruma Armored diye bir araç var. Bu aracı beş yüz yirmi beş bin dolara alıyorsunuz arkadaşlar ve bu araç sizin oyunun ilk safhalarında çok fazla yardımcı olacak bir araç arkadaşlar. Aracın camları da gördüğünüz gibi zırhlı olduğu için, aracın kendisi daha doğrusu zırhlı olduğu için kolay kolay patlamayan bir araç ve dışarıdan da size ateş kolay kolay gelmiyor, camları da zırhlı olduğu için. Bu araç sizi bayağı koruyacaktır, bayağı ileri götürecektir. Üçüncü maddemiz ise arkadaşlar para kazanmaya odaklanmanız. Hemen para harcamayın. İşte ben en hızlı arabayı alayım, işte aracın full modifiye yapayım, işte en pahalı evi alayım, işte bütün silahları alayım gibi bir Psikolojiye girmemeniz lazım arkadaşlar. Paranızı ne kadar çok harcarsanız para kazanmanız da o kadar çok zorlaşır arkadaşlar. Para kazanma miktarınızı olabildiğince minimuma düşürmeniz lazım ki kolay para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve birikim yapmanız lazım, yani öyle söyleyeyim sizlere. dört numara arkadaşlar, bedava araçlar alma. G T A beş size bedava bazı araçlar veriyor arkadaşlar. Bu araçlar oyunun yine ilk safhalarında size bayağı yardımcı olabilecek araçlar. Tekrardan telefonumuzu açıp internete giriş yapıyoruz. Hem Legendary Motorsports'ta hem de San Andreas Super Autos sitesinde bedava araçlarımız var. Legendary Motorsports'a geldik arkadaşlar. İki, buradan iki kapılı seçtik. Sort by Price yazıyor. Buraya bir defa tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza görmüş olduğunuz gibi altı adet, pardon, be, şu paralıymış. beş adet karşımıza beş adet bedava araç çıkıyor arkadaşlar. Buradan Turismo R'ı ve Elegy R H sekizi öneririm arkadaşlar. En iyi araçlar bunların ikisi. Andreas Super Auto sitesine geldiğimizde arkadaşlar tekrardan iki kapılıya geliyorsunuz. Sort by Price'a bir defa tıkladığınız zaman burada gördüğünüz gibi aşağıya kaydırdığımızda yedi adet bedava araç var arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. Çoğu zaten yarış araçları. dört adet yarış aracımız var. üç adet de normal aracımız var. Bunlar bedava olduğu için sizi bayağı bir ileri götürecektir. İlk, oyunun ilk safhalarında bayağı bir yardımcı olacaktır sizlere. Bir diğer maddemiz ise arkadaşlar L S Car Meet içindeki challenge. L S Car Meet'in ne olduğunu bilmiyorsanız E S C'ye basıyorsunuz. Map'e geliyorsunuz. Map'imizin sağ altında şu şekilde bir L S simgesi var. Şu şekilde. Sağ tarafta da L S Car Meet diye yazıyoruz zaten. Bu L S Car Meet içerisinde arkadaşlar bir adet challenge yaptığınız takdirde bedava bir şekilde alabileceğiniz araç var arkadaşlar. Hızlıca L S Car Meet'e gidiyoruz. Evet, L S Car Meet'imize geldik arkadaşlar. L S Car Meet içerisine giriş yapıyorsunuz. Yayan veya kendi şahsi aracınızla veya motorunuzla giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. L S Car Meet'e giriş yaptığınızda eğer ilk defa giriş yapıyorsanız size bir sinematik karşılayacak. Sinematik bittikten sonra arkadaşlar burada bir adet mor bir araç var. Map'te görüyorsunuz i şeklinde bir simge var. Bu ablaya geldiğiniz zaman sol üstteki etkileşim tuşuna bastığınızda arkadaşlar bir menü açılıyor ve burada en üstte Membership yazıyor. Burada bende owned yazıyor. Sizde elli bin dolar yazacak. Bu tek seferlik bir teklif arkadaşlar. Buradan Membership'i elli bin dolara alırsanız arkadaşlar, zaten dediğim gibi tek seferlik bir teklif. Bir defa veriyorsunuz elli bin doları. Map'te hediye paketi şeklinde gözüken bu aracı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu aracı almak için ise bir challenge yapmanız gerekiyor ve bu challenge her perşembe günü değişmekte.
Mesela bu haftanın challenge'ını ben size göstereyim. Interaction menüsü M tuşuyla açıyorsunuz. L S Car Meet'e geliyorsunuz. Prize Ride Challenge dediğiniz zaman arkadaşlar burada challenge'ınız gözüküyor. Bu haftanın challenge'ı üç gün ard arda L S Car Meet serisi yarışı oynamanız ve bu yarışları kazanmanız arkadaşlar. Yani birinci olarak yarışı bitirmeniz gerekmekte. Üçüncü günün sonunda aşağıda gördüğünüz Claim Prize Ride diyerek bu aracı bedava bir şekilde alabilirsiniz. Bir diğer maddemiz ise arkadaşlar araç çağırma ve geri gönderme. Aracınızı illa evin garajına giderek oradan almanıza gerek yok arkadaşlar. Telefonu açıyorsunuz, rehbere giriş yapıyorsunuz. Rehberden burada gördüğünüz mekaniği buluyorsunuz ve mekaniği arıyorsunuz arkadaşlar. Mekaniği aradığınız zaman sol üstte bir menü çıkacak arkadaşlar. Bu menüden istediğiniz eve tıklayarak, enter basarak burada araçlarınız gözüküyor sizin. İstediğiniz aracı seçerek arkadaşlar enter tuşuyla bu aracı yanınıza çağırabiliyorsunuz. Tabii ki de bir yolda olmanız lazım. Bunun için dağın başında araç çağıramıyorsunuz. Map'te görüyorsunuz beyaz bir araba simgesi var. Yanına geldiğinizde ise bu, bu şekilde istediğiniz aracı çağırabiliyorsunuz. Aracınızı çağırdınız fakat aracınızı geri göndermek istiyorsunuz. Bunun için M tuşuyla Interaction menünuzu açıyorsunuz. Manage Vehicle'a geliyorsunuz. Buradan en alttan ikinci seçenek olan Return Personal Vehicle to Storage'a tıkladığınız zaman aracınız garajınıza geri gidiyor. Aracınızı geri çağırmak için arkadaşlar illa mekaniği aramanıza gerek yok. Gönderdiğiniz aracı çağırmak için arkadaşlar Interaction menüsü açıyorsunuz. Manage Vehicle'a geliyorsunuz ve en üstte Request Personal Vehicle yazıyor. Bu, bu seçeneğe tıkladığınız zaman aracınız size en yakın yere geliyor arkadaşlar. Şu an bende bir dakika süre var. Aracı yeni gönderdiğim için bir dakika süre var arkadaşlar. Sürekli aracı gönder çağır gönder çağır yapamıyorsunuz maalesef. Bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar hangi silahlar alınmalı? Silah almak için silahçılara gelmeniz gerekmekte. Silahçıların simgesini de size hemen göstereyim. Bir iki adet simgesi vardır silahçıların G T A beş Online'da. Hem bu şekilde bu şekilde iki adet simgesi vardır silahçıların arkadaşlar. Herhangi bir silahçıya geliyorsunuz. Buradan içeriye giriyorsunuz. Ardından karşımızda bizi bekleyen bir adam var. Adamın yanına gidip etkileşim tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar burada silahları alabiliyorsunuz. Burada bedava silahlar olacaktır arkadaşlar sizlerde. Ben de hepsini aldığım için gözükmüyor. Bedava silahları alırsanız arkadaşlar size bayağı bir idare edecektir. Artı olarak bir silah önermek istiyorum sizlere. Burada Micro S M G. Micro S M G'yi arkadaşlar alıyorsunuz ve hem araba hem aracın içinde de araçta veya motorda kullanabileceğiniz için bu Micro S M G'yi sizi bayağı bir idare edecek silahlardan bir tanesi de bu arka, budur arkadaşlar. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar hızlı can ve zırh doldurma. Hepimiz canlarımızı doldurmak için interaction menüden Health and Ammo'ya geliyoruz. Buradan Snacks'e gelip buradan Enter spam atarak can basıyoruz ve bazen bu şekilde bekliyoruz. Bunu bu beklemenin de bir kısa yolu var arkadaşlar. Herhangi bir duvara geliyorsunuz. Q basıyorsunuz. Siper alıyorsunuz yani. Ve buradan takır takır yemeğinizi yiyebilirsiniz. Enter spam atarak. Fakat bunun daha iyi bir yöntemi var arkadaşlar. Tab tuşuna basılı tutuyorsunuz. E tuşuna basarak arkadaşlar yemek yiyorsunuz. Yani canınızı dolduruyorsunuz. Şu şekilde ben göstermek istiyorum sizlere. Şu an C tuşuna bastım ve canım doldu tab tuşuna basarken. V tuşuna basarsanız arkadaşlar zırhınız doluyor. Şöyle göstereyim. V tuşuna bastım ve zırhım doldu. Tab tuşuna basılı tutarken yapıyorsunuz bu arada bunları. Evet, bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar polislerden kurtulma yöntemi. Polislerden kurtulmanın birçok yöntemi vardır arkadaşlar. Bu yöntemler de jetiniz varsa jet alıp uçmaktır. İşte helikopteriniz varsa helikopterle uçmaktır vesaire gibi birçok polislerden kaçma yöntemi var. Fakat peşinizde iki polis, iki yıldız varsa arkadaşlar bunlara hiç gerek yok. Yapmanız gereken tek şey dağa çıkmak arkadaşlar. Dağa çıkıyorsunuz ve araçlar dağa gel polis araçları dağa gelemediği için peşiniz, peşinizde helikopter yoksa yapın bunu. Varsa helikopter sizi görecektir. Şu an gördüğünüz gibi dağa çıktım ve polisler beni herhangi bir şekilde göremiyorlar dağa çıkamadıkları için. Hem kolay bir şekilde polisten kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. İki maddemiz arkadaşlar helikopterli polisten kurtulma. Peşinizde üç veya üçten fazla bir yıldız varsa arkadaşlar peşinize helikopter de takılacaktır. Bundan kurtulmanın kolay bir yöntemi var. Şu anda map'te gördüğünüz yere gelerek arkadaşlar, map'te gördüğünüz yere gelirseniz burada bir delik göreceksiniz. Bu delikten içeri girdiğiniz ve buradan atladığınız takdirde polislerden kurtulmak için güzel bir yer arkadaşlar. Polisler buraya gelebiliyor gördüğünüz gibi. O yüzden buradaki tünelden geçerek buradaki tünelden geçiyorsunuz. Bir de buradaki tünelden geçiyorsunuz arkadaşlar. İki tünel de aynı yere gidiyor bu arada. Burada arkadaşlar istediğiniz kadar bekleyebilirsiniz. Polisler buraya hiçbir şekilde gelemiyorlar. Kaçacağız birazdan. Siz buraya yakın değilseniz map'in sağ taraflarındaysanız burada bir kanalizasyon var. Gördün mü? Burası kanalizasyon arkadaşlar. Bu kanalizasyonun üst tarafında bakın. Kanalizasyonun bitiminde burada tam bununla map'te yerini göstereyim bu şekilde. Buraya gelirseniz tekrardan burada bu tünelin girişi var arkadaşlar. İsterseniz oraya da Girebilirsiniz veya herhangi bir tren girişi olur veya, e, tramvayın rayından gid-, tren rayından gidersiniz, bir tünele girersiniz veya tramvayın rayından gidersiniz, bir tünele girersiniz. Olabilir bunlarda. Herhangi bir tünele girerseniz yol haricinde, yoldaki tüneller haricinde bir tünele girersiniz arkadaşlar, polisler sizi orada yakalayamıyorlar. Bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar heistlere bedava katılma. Heist yapmak için illaki bir arcade, bir kosatka veya başka bir yer almanıza gerek yok arkadaşlar. Para harcamadan da heistlere katılabiliyorsunuz. Başka insanların başlattığı heistlere katılabiliyorsunuz. Bunun için telefonunuzu açıyorsunuz ve Quick Join var. Bu Quick Join'e tıkladığınız zaman arkadaşlar Heist'e geldiğinizde burada Doomsday Heist var, Diamond Casino Heist var ve Cayo Perico Heist var. Buradaki heistlere katılabiliyorsunuz bedavadan arkadaşlar. Hiç para vermeden buradaki heistlere katılım sağlayabiliyorsunuz. Katılım sağladığınız heistler arkadaşlar başka oyuncuların oluşturduğu heistler. Yani burada başka oyuncular heist oluşturuyor. Siz de o heist'e bedavadan katılıyorsunuz bu yöntemle. İlla heist yapmak için bir yer satın almanıza, bir işletme satın almanıza gerek yok. Araya da bir hızlıca madde sıkıştırayım arkadaşlar. Yeni geldi aklıma. Araçları veya motorları hızlı bir şekilde durdurabiliyorsunuz bu yöntemle. Yapmanız gereken tek şey hızlıca giderken alt tuşuna basılı tutup herhangi bir karakteri seçip bir alt tuşunu bırakmanız. Yani bu quit ekranına gelmeniz kısaca. Quit ekranına geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi aracınız bu şekilde hızlı bir şekilde hızlıca duruyor. Bu yöntemi Alt F, Alt ve F dört kombinasyonuyla da yapabilirsiniz. Mesela hızlıca gidiyorum. Alt F dört yaptım. Duran aracınızda asla hareket etmiyor. Beton gibi saplanıyor yere ve asla başka insanlar hareket ettiremiyorlar. Bir sonraki maddemiz ise arkadaşlar kazino içindeki çark ve her gün bedava bin cep. Map'te kazinoya geliyorsunuz arkadaşlar. Kazinonun simgesini de bilmeyenler varsa göstereyim. Bu şekilde map'in sağ üstünde bu şekilde bir simgesi var arkadaşlar kazinonun. Kazinonun içine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kazinonun içine giriş yaptığımız zaman bizi bir adet araba karşılıyor arkadaşlar. Bu arabayı bedava bir şeyde kazanabilirsiniz. Nasıl kazanabilirsiniz? Burada arabanın hemen yanında burada bir çark var arkadaşlar. Bu çarkı her yirmi dört saatte bir çevirme hakkı doğuyor size. Bu çarkı bir defa çeviriyorsunuz ve yirmi dört saat boyunca bir daha çeviremiyorsunuz. İkinci çevirme hakkınızın gelmesi için yirmi dört saat boyunca beklemeniz lazım. Gerçek hayattaki süreyle. Çarkın yanına geliyorsunuz. Sol üstte etkileşim tuşuna basıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar.
Ve S tuşuna bastığınız zaman çarkı döndürüyor. Bu çarktan araba, para, R P, kıyafet gibi birçok ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz buradan on bin çip kazandık. Buradan arkadaşlar araba kazanabilirsiniz. Şurada simgesini görüyorsunuz aracın. Vehicle yazıyor. Para da kazanabilirdik. Kıyafet ve diğer ödülleri de kazanabilirdik. Bu da tamamen şansınıza bağlı. Buradaki araç da her perşembe günü yenilenmekte arkadaşlar. Her perşembe günü buradaki araç sıfırlanıyor. Bir başka yerine yeni bir araç geliyor. Bunu da bilgisini vereyim. Her gün bin çipi de arkadaşlar hemen çarkın yanında bir adet kasiyer var. Buradan ablanın yanına gelerek etkileşim tuşuna bastığınızda en altta Visitor Bonus var. Bu Visitor Bonus seçtiğiniz zaman arkadaşlar size bin çip geliyor. Bu bin çip arkadaşlar G T A beşteki bir çip bir dolara eşit. Yani bu bin çipte bin dolar kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Her gün bin dolar, her gün bin çip, bin çip de bin dolara eşit oluyor arkadaşlar. bin dolar az, az bir miktar gibi gelmesin size arkadaşlar. Para paradır. Yeni başladıysanız bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar bedava işletmelerdeki görevler. Yani bedava işletmeler nelerdir, nasıl alırız? Hızlıca bunu göstereyim. Telefonunuzu açıp tekrardan internete giriş yapıyorsunuz. Burada en üstte ortada Maze Bank diye bir site var. Buraya giriş yaptığınızda Enter site diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü işletme var. Bu işletmelerin arkadaşlar bedava olduğunu nasıl anlarsınız? Buradan yukarı çıkıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi üzerinde sarı dolar simgesi olan işletmeleri bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Siz eğer G T A beşi premium aldıysanız bir adet Clubhouse, bir adet de map'in en üstünde bulunan bunker alıyorsunuz arkadaşlar. Bunker'a geleceğim. Buradan sağ üstten mesela Clubhouse'u seçtiğiniz zaman Motorcycle Club'lar gözükür. Seçtiğiniz zaman ise bunker'lar gözüküyor bu şekilde. Facility seçerseniz Facility falan. Ben Clubhouse üzerinden örnek vereceğim. Burada bedava olan şehrin orta kasaba tarafında bir adet bu şekilde sarı dolar simgeli bir adet Clubhouse var. Bu Clubhouse'u almak için arkadaşlar free tuşuna bastık. Buradan işte özelliklerini seçersiniz arkadaşlar. Seçtiğiniz özelliklerin parasını vermek zorundasınız. Buradan hiçbir özellikleri, hiçbir şey seçmeyin. Direkt benim şu an mevcut bir M C Club'ım olduğu için M C, bu M C Club'ı almayacağım. Siz be-, eğer G T A beş Premium aldıysanız bu M C Club'ı bedava bir şekilde alabilirsiniz. M C Club'ın içine girelim arkadaşlar hızlıca. Ben kendi M C Club'ımın içine giriyorum.
M C Club'ın içine girdikten sonra arkadaşlar M C Club'ın içerisine bir adet laptop buluyorsunuz. Bu şekilde laptopa giriş yapıyorsunuz. E tuşuna bastığınız zaman direkt zaten size M C President olarak yazıyor. Enter tuşuna basıyorsunuz ve laptopa giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Buy Business diyorsunuz. Buradan Counterfeit Cash'e geldiğiniz zaman arkadaşlar burada bir adet sıfır dolarlık Cash Factory göreceksiniz. Bu Cash Factory'ye tıkladığınız zaman şuradan View Map dediğinizde map'in neresinde olduğunu görebilirsiniz. Bu orta kasaba taraflarında bir Cash Factory sizin aldığınız M C Club'ın hemen sağ tarafında kalıyor. Yakın yani. Buradan buy derseniz arkadaşlar, buy now derseniz M-, bu Cash Factory'yi alabilirsiniz arkadaşlar. Cash Factory'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi Cash Factory'me geldim. Cash Factory'lerin içleri aynı zaten. Herhangi bir değişiklik yok. Merak etmeyin. Cash Factory'ye girdiğiniz zaman arkadaşlar hiç kimse olmayacak, hiçbir çalışan olmayacak. Bunları nasıl alacağız? Buradan giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sağ tarafta bir adet laptop göreceksiniz. Bu laptopa etkileşim tuşuna basarak girdiğiniz zaman login diyorsunuz ve buradan sonra Cash Factory'nizin içine çalışanlar geliyor arkadaşlar. Çalışanlar geliyor ve sağ alttaki product, product yazıyor. Okuyamıyorum. Ma-, beni mazur görün. Orası full oluyor arkadaşlar. O product barı fullendiğinde o product bir süre sonra supplies'a dönüşüyor. Ve bunun için sizin oyunda olmanıza gerek yok. Bu pasif bir şey. Pasif gelir elde etme yollarından bir tanesi. Product barını arttırıyorsunuz. Product bir süre sonra supplies'a dönüşüyor ve siz supplies'ı satıyorsunuz. Supplies'ınız fullendiğinde satmaya özen gösterin arkadaşlar ki daha fazla para alın. Sonraki maddemiz ise arkadaşlar bunker. Oyunda bedava bunker alabiliyorsunuz. Daha önce de izah ettiğim gibi telefonunuzdan internete giriyorsunuz. Maze Bank sitesine giriyorsunuz. Enter site diyorsunuz. Sağ üstten Bunkers yazıyor. Buna tıkladığınız zaman map'i küçültelim. Map'in en üstüne çıkıyorsunuz ve buradan sarı dolar simgeli bir adet yer var. Bunu free tuşuna basarak alıyorsunuz. Dediğim gibi M C Club'da da olduğu gibi herhangi bir özelleştirme yaparsanız özelleştirme parasını veriyorsunuz. Buradan direkt bedava bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar bunker'ınızı. Bunker'a girdiği, bunker'a giriş yaptığınız zaman arkadaşlar map'ten gene laptopu buluyorsunuz. Laptopun başına oturuyorsunuz ve laptopa giriş yapıyorsunuz. Click to enter diyorsunuz. Buradan ilk başta supply yerinde sizde setup yapı-, olacak. Setup'ı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunker'ın ayrı bir videosunu, rehber videosunu çekeceğim için çok fazla üzerinde durmayacağım. Bunker'ın olayı şu arkadaşlar. Setup'ını yapıyorsunuz.
Bu bunker arkadaşlar pasif gelir elde etme yöntemlerinden en popülerlerinden. Yani pasif gelir elde etmek ne demektir? Sizin illa oyunda olmanıza gerek yok. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. Siz sadece stok kısmını fullüyorsunuz. Stok, o stok supplies'e dönüşüyor. Ve siz de size de sadece satmak kalıyor. Yani siz görev yaparak stok fulllediğiniz zaman, stok arttırdığınız zaman diyeyim daha doğru olur. Stok siz oyunda olmasanız bile supplies'e dönüşüyor. Evet, bir sonraki ve son maddemiz arkadaşlar modifiyeli araç satma. Oyundaki belirli N P C araçlarının bazı bölgelerde modifiyelerini bulabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, bu mümkün arkadaşlar. Oyunda, oyunun belirli noktalarında bazı N P C araçlarının modifiyeli hallerini bedava bir şekilde bulup satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için bir tanesinin yerine geldim ben. Şu an ekranda gördüğünüz bu noktaya gelirseniz gece on iki üç suları arasında gelirseniz arkadaşlar. Şimdi mi olacak acaba? Heh, oldu. Oyunun daha demin gösterdiğim yerinde arkadaşlar herhangi bir aracı, herhangi bir araçla saat bir sularında gelirseniz bu şekilde bir modifiyeli araç göreceksiniz arkadaşlar. Bu aracın sarısını da görme ihtimaliniz mümkün. İki, iki adet rengi var bu aracın. Bir mavi, bir de sarı da. Bu aracı arkadaşlar L S Customs'a götürerek isterseniz kendi üzerinize alabiliyorsunuz, isterseniz de satabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelir elde edebiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim sizlere. Bu arada L S Customs'ın da simgesini şu an minimap'ten görüyorsunuz arkadaşlar. Bir siyah bir sprey simgesi. Eğer siyah sprey simgelerine geldiğiniz zaman L S Customs'a giriyorsunuz. L S Customs'a bu arabayla girdiğiniz zaman arkadaşlar bu mod kendi üzerinize almak için buradan on birinci sırada olan Lost Theft Profession kısmına tıkladığınız zaman Tracker ve Full Coverage'ı aldığınız takdirde bu araç size on oluyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi modifiye edip kullanabiliyorsunuz. Satmak içinse on yedinci sıradaki sell kısmına geldiğiniz zaman bu aracı on yedi bin dört yüz yirmi dolara satabiliyormuşuz. Dediğim gibi bazı araçlar değil mi? Tek bu araç yok. Böyle sekiz dokuz tane araç var modifiyeli bulabileceğiniz. Bu bir tanesi. Bu on yedi bin dört, on yedi bin dört yüz yirmiye satılıyormuş. on yedi bin dört yüz yirmi dolara satılıyormuş. Buradan gözünüzün önünde bu aracı satıyorum. Ve sağ üstte gördüğünüz gibi on yedi bin dört yüz yirmi dolar bana geldi arkadaşlar. Bu şekilde modifiyeli araçları satarak gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videoda sizlere G T A beş Online'a yeni başlayan oyuncuların bilmesi gereken on yedi adet maddeyi, artık kaç madde olduysa maddeleri diyeyim daha doğru olur. Maddeleri anlatmaya çalıştım, elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz aşağıda like atıp kanalıma abone olursunuz, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.